Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde Qt tasarım aracı ile Python programlama dili ile ilk uygulamamızı yapacağız. Tabi adettendir. Her zaman olduğu gibi merhaba dünya ile açılan bir pencere örneği yapacağız. İlk önce tabi uygulamayı çalıştırmadan önce Qt tasarım arayüzü ile yapacağımız uygulamanın çalışma sürecini, işlemlerini anlatarak, mantığını anlatarak başlayalım. Şimdi Qt tasarım aracımızı açtıktan sonra onun üzerinde oluşturduğumuz bir uygulamanın çıktısı XML türündedir. Uzantısı UI uzantılıdır. Sonra bu uzantıyı PyQt kütüphanesini kullanarak, bir aracı kullanarak UI uzantısından PY uzantısına çevireceğiz. PY uzantılı dosyamızı kendi oluşturduğumuz program sayesinde çağırarak ilk uygulamamızı yapacağız. Gerekli kodları buraya daha önceden oluşturdum. Sizin oturup bunu yazmanıza gerek yok. Olduğu gibi bu dokümanla birlikte zaten size verilecek ve diğer kurulum araçları zaten daha önceden size verilecek. Tabii bu konuyu anlatırken size sizin sisteminizde Python ve Qt tasarım pencere yöneticisinin daha önceden sistemimizde bulunduğu varsayılarak ve daha önceki konularda sınıflar ve onunla ilişkili konuları bildiğinizi varsayarak bunları anlatıyorum. Ve ilerleyen süreçte zaten daha kolay olduğunu görerek anlayacaksınız. Şimdi yavaş yavaş bu işlemleri birlikte yapalım. İlk önce tasarımcımızı açalım. PyQt Designer. Qt tasarımcı aracımızı açtıktan sonra Evet, karşımıza gelen bir diyalog menüsü var. Burada bize pencerede ne yapmak istediğimiz soruluyor. Burada button, dialog with buttons bottom, aşağı dayalı butonlardan oluşmuş bir diyalog penceresi oluştur. Dialog with buttons right, sağa dayalı butonlardan oluşmuş diyalog penceresi oluştur. Dialog without buttons, burada da boş butonsuz bir diyalog penceresi oluşur. Burada main window, ana pencere, widget'te diğer araç pencere araçlarıdır. Main window diyerek aşağıdan create'e basarak yeni bir uygulama oluşturacağız. Boş bir form tablosunda. Open diyerek daha önce oluşturduğumuz dizinde bulunan projeyi açabiliriz ya da Recent'la daha önce de çalıştığımız bir dosyayı açabiliriz. Close'da kapatabiliriz. Show this dialog on startup seçeneğiyle de bu ekrana gelen pencerenin gelip gelmemesini sağlayabiliriz. Şimdi create diyerek bir boş diyalog penceresi oluşturalım. Ana pencere oluşturalım. Sonra buradan bahsedelim. Bu tasarım aracımızın file, edit, düzenle, form, file dosya, edit düzenle, formla ilgili araçların bulunduğu menü, view görünüm, settings ayarlar, preferences seçenekler, window pencerelerle alakalı, help de yardım menüsü. Sol tarafta widget box'ta bulunan araçlar bizim sürükle bırakla buraya herhangi bir widget aracını koyup üzerine çalışmamızı sağlar bu form üzerinde. Sol tarafta bulunan Object Inspector çalıştığımız alanla alakalı detaylı bilgileri içerir. Aşağıdan da bu özelliklere ait çalıştığımız nesnenin üzerindeki özelliklere ait değişiklikleri yapmaya sağlayan bölüm vardır. Editör bölümü. Ve burada da bulunduğumuz dizini gösteren bölüm bulunmakta. Şimdi bu butonumuzun üstüne gelip tıklayarak ismini verelim. Merhaba Dünya.
Sonra bunu kaydedelim. Kaydedelim ve masa üstüne ne diye ilk bir uygulama oluşturalım. Yeni klasör, ilk uygulama. Sonra ismine ne diyelim? Ana pencere 1 diyelim. Bu şekilde XML türündeki UI uzantılı dosyamızı kaydedelim. Sonra buradan isterseniz çıkabilirsiniz. Ben şu an penceremde tutuyorum. Ne olur ne olmaz diye. Kenar alıyorum. Buradan arama bölümüne cmd yazıp, yani komut satırına geçerek açıyorum. Evet. Şimdi bizim ilk uygulamamızın bulunduğu klasör bu. İçine dosyamız oluşmuş. Gördüğünüz gibi ana pencere oluşmuş. Bu dosyamızı PyQt aracını kullanarak kendi özdeş Python dosyamız olan dosyaya çevirmeye çalışacağız. Tabi bunun için komut satırında bir kod yazmamız gerekiyor. Hemen ona bakalım nedir, ne değildir. Çevirmek istediğimiz UI dosyası için gerekli kod bu. Şimdi bunu alalım. Burada PyUI4 Python çevrim aracıdır. Python UI convert et anlamındadır bu kısaltılmış komut. Ana pencere UI bizim dosyamız. Eksi o output demek. Ana pencere 1 de ismi değiştirilmiş çevrilen dosya. Yani orada istediğimiz ismi verip uzantısını py şeklinde saklayabiliriz, çevirebiliriz. Yapıştır dediğimde Enter'a basıyorum. İşlem yapıldı mı? Ana pencere o dizinde bulunmadığımız için tabii ki hata verdi. Şimdi hemen o dizinin bulunduğu yere geçiyorum. Kopyala. CD diyorum. Yapıştırdım. Enter dedim. Bulunduğum dizine geçtim. Şimdi aynı komutu tekrar vereceğim.
Oluştur dedim. Gördüğünüz gibi aşağıda ana pencere bir PY dosyası oluşturulmuş bulunmakta. Şimdi bu dosyayı çevirdik. UI XML dosyasını ne yaptık? Ana pencere bir PY uzantılı dosyaya çevirdik. Yani şu konumdan şu konuma geldik. Şimdi elimizde bir tane ana pencere PY dosyamız var. Yalnız şimdi bizim Python'da yazacağımız, şimdi yazacağımız Python yorumlayıcısına yazacağımız merhaba PY uzantılı Windows pencere uygulaması olacak. Bu pencere uygulaması az önce oluşturduğumuz uygulamayı çağıracak ve ilk uygulamamızı çalıştırmış olacağız. Şimdi bunun için hemen buraya geliyorum. Bakıyorum. Tamam, sıkıntı yok. Hemen burayı da açıyorum. Python. Evet, hemen Python IDLE'sini açalım. Gerek yokmuş yönetici kipinde çalışmaya. Şimdi burası Python'un komut satırı, shell console dedikleri kabuk arayüzü. Buradan biz yeni bir pencereyle kendimizin satırlarımızı yazabileceğimiz bir editör açıyoruz. Sonra şuradaki kodlarımızı alıyoruz. Bu kodları oturup elle yazmanıza gerek yok. Hazır olarak size verilmiş. Sadece olduğu gibi alıp kopyalayıp yapıştırın. Şimdi merhaba PY uzantılı dosyamızı kaydedeceğiz. Unutmadan hemen dosyamızı save ederek nereye? İlk uygulamamızın içine. Gerçekten orası mı? Evet, orasıymış. Merhaba merhaba PY uzantısıyla kaydedelim. Yok, pardon. Evet, doğru. Kaydettikten sonra şu Linux için gerekli dizin, Windows için varsayılan dizin C sürücüsündedir. Eğer isterseniz onu yazın. Ama şu an ona gerek yok. Zaten default olarak ayarlı. Sevelim. Sonra da bu uygulamayı çalıştıralım. Tabi bu arada bakalım da oluşmuş mu? Oluşmuş. Hemen çalıştır diyorum.
In main window py line module 5 ana pencere bir hata verdi. No name ana pencere, bir saniye, hatayı tekrar alalım. Ana bir pencere modülü yüklenmedi. Line 5. 5. satırda bir hata var diyor. Ben bunu alayım, bir editöre yapıştırayım. Başka bir editöre. Sıkıntı neymiş onu göreyim. Şurada oluşturalım bari. Hatta hiç ona gerek yok. Bunları kapatayım. Kalsın. Burada bir sıkıntı var. 5. satır diyor. UI main window açılamadı. Büyük ihtimalle boşluk, satır verme boşluk hatasıdır. Şuradan copy yapayım. Tekrar geleyim buraya. Seveyim. Şimdi komut satırından Python dizinine geçeyim. Python dizini bu arada şurada hemen gösterelim. Gördüğünüz gibi C Python 32 hemen C'de Python 32 Python exe dosyası ve bizim dizinimiz masa üstünde ilk uygulama. Evet.
Neydi dosyamızın ismi? Merhaba PY. UI line module ana pencere 1. Ana pencere 1'de sıkıntı var. Ana pencere 1 no name module ana pencere, ha pardon. <laughs> İsim yanlış yazmışız. Şimdi düzeltiyoruz. Tekrar çağıralım. Tabii kodlamayı tekrar yapacağız. Bu şekilde izin vermeyecek. O zaman şöyle yapacağız. Şu dosyayı silelim. Bu diğer dosyalar kalsın. İlk aşamaya gelelim. Şunu düzeltelim. Tamam. Ha, pardon, <laughs> o dizinde değiliz. Hemen onu da halledelim. Tamam, oluştu. Şimdi gelelim. Uygulamamızı çalıştıralım tekrar. Ha, bu arada buradan çalıştırmayalım ya. Niye böyle yapıyoruz ki? Açalım o dosyamızı. <laughs> Oraya da ana pencere 1'e bir şey oluşturmuşuz para istemeden. Hemen bu dosyamızı açıyoruz. Çalıştır diyeceğiz. Gördüğünüz gibi ilk uygulamamızı çalıştırdık. Buradaki dersimiz burada bitmiştir. Artık Qt tasarımcıyla uygulamalar yapabiliriz. İyi çalışmalar, iyi günler.